Diğeri, diğerini getir.
Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni oyunlarımız var. Kurbağa, kurbağa, kurbağa. Kurbağa oyunu. Kurbağa oyunumuz var.
Orada iki tane oyun var Buğlem. Dikkatli aç.
Ve bir oyunumuz daha var. Bu var.
Kurbağa oyunu.
Aa, bu Yusuf'un oyunundan.
Ha, üç tane, dört tane oyun almışım.
Bir tane bu. O ezilmiş. Bu da kurbağa oyunu.
Kurbağa oyunu.
Evet, benim yastığım geldi.
Elif'in kitapları.
Merhaba arkadaşlar.
Ben bunu biliyorum.
O Yusuf'un oyunundan. Burada yine başka bir oyun. Şimdi şu kurbağa oyununu açalım, gel. Elif bekle. Sen arkadaşlarla konuş biraz. Elif. Heh. Arkadaşlar ben küçük kız boyamamı göstereceğim. Arkadaşlar ben yemek yiyeceğim. Heh, tamam.
Kurbağa oyunu çok tatlı.
Aa.
Biz onu seviyoruz. Burada zarı da var. Bir baksana. Zarı atacağız. Buraya koltukta düşer. Yerde oynayalım.
Tamam.
Şöyle yerde oynayalım.
Pamuk.
Bir şort. Bir çok da katılmak istiyor.
Heh. Açtım. Al parmağım.
Bu doğanın aynısı. Bu ne? Bu doğanın aynısı.
Tamam. Benim burada.
Ben bu barları beğeniyorum. Granola'dan daha güzel. Elif şimdi kuralımız şu. Zarımız var. Zarımızda sayılar var. Zarı atıyoruz. Kaç kurbağa çıkarsa o kadar kurbağa koyuyoruz istediğimiz yere, tamam mı?
Evet.
Taş kağıt makas. Hadi. Elif ama sen bakıyorsun. Neyse ben başlıyorum hadi.
3.
3.
Cındaya kadar geliyor.
1, 2, 3. Ay, dur. Bekle. Hah. Tamam.
Sıra bende.
At. 1. Nereye koyacağım? Sırayla değil. İstediğin yere koy.
Oğlum şu montları asar mısın?
Bekle anne. Ha dur.
Oh!
6.
Beğendiniz mi?
Evet.
Bu doğanın aynısı anne.
6.
Bırak.
Hı. Bekle. Bekle. Hı.
Oh.
Tamam.
Oh. Kim düşerse o kaybeder. Hayır hayır.
Hı, tamam. At. At. Hı. 5.
5.
Bekle. 1, 2, 3, 4, 5.
O.
Hadi.
Kurbanlar daha yeniymiş ya.
Hadi Elif.
Dur.
İçindekilerden çok üstündekini sevdim. Şurayı.
Tamam ben yaptım. Al.
6.
Ben İsa ev. Yanlış yapıyorsun.
Yanlış yapmıyorum. Lan bu buradaydı. Dur. Ben bunu buraya koymuştum. Hı. Bak ne bir dur. Bak 1, 2. 6. Dur. Biraz şöyle eğelim. Biraz şöyle.
Gene öyle değil.
Tamam, bir şey değişmedi. Biraz böyle alsak.
Evet.
7 dakika olmuş. Tamam. Ünlü filozof Buğlem. Hadi. Açmayalım. At. Hızlı. 2.
Ya söyle.
Hı?
Şöyle.
Elif düşürdü galiba. Dokunmak yok. Hayır. Lan dur. <laughs> 2.
Ya. Oyuna çıktı.
Aa, gidiyor.
Artık gitmiyor. Kurbağalar gitmiyor. Hey, hadi dostum.
Heh, tamam. Hadi.
Bindik.
Al. At. 2, yine 2.
Bu kurbağalar yeni. Gidiyor.
4.
4.
Çok mu eğildi? Yok. Hı. Lan.
Aa!
Sen öldün.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kaybettin.